Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baboş TV'den metiox. Bugün yeni oyun modu Poro Kralının Efsanesi oyun modunu size tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar valla ben de ilk defa oynuyorum. Yalnızca iki tane sihirdar büyüsü kullanabiliyorsunuz. Poro'yu fırlatma şu şekilde. Allah ne oluyor? <laughs> Dur bir dakika. Çok lag var. Neyse. Poro'yu fırlatma var. Tamam, fırlatınca eğer Poro bir düşmana çarparsa onun yanına ışınlanabiliyorsunuz. Bir de Poro Kralı'nın yanına ışınlanma var. Ve Poro ne kadar çarparsa, yani toplam 10 kere çarpınca Poro Kralı'nı çağırabiliyorsunuz. Oyun bundan ibaret. Aram haritasında. Başka bir haritada oynanmıyor. Öyle yani. Çok lag olduğu için <laughs> beceremiyorum ben tabii. Şöyle bir tutturmaya çalışayım. Evet, 7, onlar 8 tane tutturdu. Biz 7 tane. <laughs> 10 tane olunca büyük bir tane Poro Kralı çıkıyor. Ben de ilk defa göreceğim. Çok merak ediyorum. Aha, 9'a 9. Değil mi? Allah, onlar çıkardı ya. <laughs> Abi tipe bak. Allah'ım. Bu ne be? Ne yapıyor? Aha, porolar çıkartıyor. Süper. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Ha, yazık. Çok tatlıydı ama Allah'tan ölü gibi görünmedi. Ruh patladı, böyle garip bir şey oldu. Ha, bizim kral geliyor. Selamun aleyküm gençler. Allah. Ölmek istemiyorum. Aa, beni herliyor bu kral. Aferin. Öldüm. Kesin öldüm. Aslında kral ölmeden şey olursam ona ışınlanabilirim. Kral hallemedi beni bu arada. Ben artı aldım. <laughs> Kral gitti bizim. Mısır onlarda mı? Yok. Gene 10 tane şey yapınca, biriktirince olacak. Çok eğlenceli bir mod arkadaşlar bence. Şimdiye kadarki en eğlencelilerinden biri diyebilirim. Ya Poro'yu bir insan nasıl sevmez yani, onu merak ediyorum. Attım, tutmadı. <laughs> Benim Poro gitti. Pat. Ya harikayım ya. Şu hale bak. 200 pingde bile.
Oo. Bırak onu. Şunu bir tutun bakayım. Koçum benim. O da bana tutturdu. Bir de bazılarının takip ettiği porolar farklı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela Malzahar'ın. Bu sihirdar ikonu alırsanız değişiyormuş. Sihirdar ikonlarını gösteremiyoruz maalesef. Onlara yani artık bilgi verelim sadece. Bende yok çünkü şu an. Belki kazanınca maçı falan verirler. Orayı da attım. Oo, yarasın. Güzel yani Ziggs, hele hele Ziggs yani bu haritada oynamak, Allah ne yapıyor ya. <laughs> Ziggs'i bu haritada oynamak her zaman eğlencelidir. Bu arada banlamalı açıyordunuz arkadaşlar modu. Haritayı kendiniz, ay karakteri kendiniz seçiyorsunuz. Poro kralı geliyor. Tipe bak pislik ya. Çok ama Braum'a benzemiyor mu? Tatlı gibi ya. Yok cidden Poro kralı helliyormuş. Şuraya bir ulti atayım da olsun. <laughs> Çok güzel ya. İyi hallettik Poro kralını. Bir de Poro tutturalım onlara. Heh. Biz iki tane daha tutturursak alacağız oyunu. Oha. Aa, iki ulti yedim. Neyse. İki tane daha tutturursak alacağız ama Poro kralıyla artık döveriz bunları. Allah benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse ya da gitmediyse yazın yorumlarda mod hakkında. Bu arada Malzahar'ın pasifinin şeyini gördünüz mü? <laughs> Çok komikler, çok iyiler ya. Bak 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 izlediğin koçluklarına bak. <laughs> Bu nedir ya? Allah'ım yarabbim. Tutturmak lazım değil mi bunlara? Nice. Tuttu. Ve geldi kral. Selam kralım. Majesteleri bunları halletmeliyiz. İyi vuruyorum ha. Aa, Sejuani'ye bak. Aldık vallahi, kuleye vuralım.
Ne yazıyor biliyor musunuz? Okuyayım da bir. Çıkabilirsem buradan. Heh. Oğlum. Kral onlardaki poroyu emip bize veriyormuş. Bu da canımızı dolduruyor herhalde. Abi o kadar karmaşık ki şu an. Bir de lag olunca konuşamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben o ultiyi 2 saniye önce atmıştım, öyle düşünün. Oh yeah. O lazerler bize eşlemez gülüm. Ama Malzahar'ın yeni skin'i mi o? Mavili falan. Değil mi yani? Küçükleri de öyle. Seksi olunca. Al bakayım şunu. Helal. Onlarda da lag var belli. Şu PB haritası hep laglı ya. Poro atmayı unutuyorum arada. <laughs> Allah. Yendik ya. Her zamanki gibi yani. Bizim kralımız daha güzel. <laughs> Ah be. Manam yok. Bana potu basayım. Niye bağırıyorsam ben? Ha, Aten'den geldi. Tutma beni lütfen, tutma. Uhu. Allah be, ne vurdu be. Alın onu. Ah be. Rokete gideceğiz vallahi. Bir rokete. Al bakayım. Yeah. Kral geldi. Allah <laughs> kuleye öldük ya. Oy. Baya garip ya. Hop. Ben böyle poroların peşinde olmasını böyle çok severim. Hoşuma gitti yani. Güzel takımlarla böyle 5'e 5 arkadaşlarınıza kurunca sağlam şeyler olabilir böyle. Beşiniz birden poroyu atıp bir daha basınca D'ye uçuyorsunuz falan yani. Hoş yani.
Uhu. Dın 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 dın. Ziggs'le uçayım mı? Terörist gibi böyle Allah diye böyle. <laughs> Dur bir deneyeceğim. Uçacağım yanlarına, sonra dinamitle geri kaçmaya çalışacağım. Hadi, hadi bakayım. Hadi oğlum. Aa, tutmadı be. Neyse kralı öldürelim. Pis kral. Sattı bizi. Ana biri öldü. Uhu. Bakıyorum. Hadi o da öyleydi, iyiydi ya. Şş, ayıp oluyor Malzahar kardeş. Hadi kar topu gibi atalım poroyu. Ah be. Asist bile gelmedi ya. <laughs> Abi Ziggs çok komik ya. Bir de havuz partisine girdim hani bu kış ayında. Bak bak. Şu tipe bak ya. Porolardan küçük anasını satayım. Hadi bir kar topu. Buraya kadar gider mi ki ya? Aa vallahi gidiyor. Hadi koçum. Ah be. Allah. Ha minyona da çarpınca minyona da gidiyor bu arada. Bunu <laughs> söylemeyi unuttuk. Hani minyona çarpıp bir daha D'ye basarsanız daha kısa sürede açılıyor. Valla ne yaptım bilmiyorum ama çok işe yaradığımı düşünüyorum. Ulti. Pat. İşte benim gücüm. Ve öldü. <laughs> Abi çok şey ya. Lag var Allah'tan. Neyse. Parayı kasmışız. Nara bak. Nar da küçük. <laughs> Porolardan. Poro kadar boyu var. Eyvah. Ne oldu? Ne oldu? Düştük mü? PB yapma bunu. PB hayır. Hayır. Olamaz. PB çökemez. Yani bu olağandır. <laughs> Herkesin başına gelebilir. Güzel mekan. Neyse. Valla uzun lafı kısası biz modumuzu anlattık. Biz görevimizi yaptık kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Ben Baboş TV'den metiox. Bu da neydi? Poro Kralının efsanesi.